Esselamu Aleyküm kıymetli dinleyiciler. Bir süre aranızda yoktum. Elhamdülillah şimdi sizlerleyim. Bugünkü konumuz hadis ve sünnet kavramı nedir konusu olacaktır. Size bunlardan kısa bir şekilde bahsetmeye çalışacağım inşallah. İsterseniz uzatmadan videomuza geçelim. Hadisin sözlükteki anlamına baktığımızda haber, olay, konuşma gibi manalara gelir. Dini olarak baktığımızda ise Resulullah'ın söz, fiil, onayları ile ahlaki ve fiziksel özelliklerin anlatıldığı dini metinlerdir diyebiliriz arkadaşlar. Hadis ilmi ve hadis rivayeti ile meşgul olan kimseye de muhaddis adı verilir. Yani hadisle uğraşan kişiye muhaddis diyebiliriz arkadaşlar. Gelelim sünnete. Sünnet sözlükte hayat tarzı, yol, gidişat gibi anlamlara gelmektedir. Hadis ilminde ise sünnet, Hazreti Peygamber'in sözleri, fiilleri ve takrirleridir. Fark ettiyseniz hadisteki gibi de sünnet, peygamberin sözleri, fiilleri ve takrirlerinden bahsediyor. Yani buna göre sünnet hadisle eş anlamlıdır diyebiliriz arkadaşlar. Dolayısıyla her iki kavram hadisçiler tarafından birbirinin yerine kullanılabilmektedir diyebiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videomuz her zamanki kısa ve öz oldu. İnşallah bir sonraki videomuzda kavli hadis, fiili hadis ve takriri hadisi işleyeceğiz. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.